Merhaba arkadaşlar. Malum sebeplerden dolayı sınıflarımızda ders yapamıyoruz. Biz de artık bu şekilde dönemi tamamlayacağız. Ben size arkadaşlar buradaki kanal üzerinden yardımcı olmaya çalışacağım. Konuları bir tekrarını yapacağız. Şimdi en fazla soru gelen konulardan bir tanesi tam sayıların tam sayı kuvvetleri, yani üslü sayılarla biraz konumuza başlayalım. Burada kuralları var. Ben size kurallarını vereceğim. Birçok kural vardı üslü sayılarda. Onları unutanlar için arkadaşlar tekrar bir hatırlatma yapalım. En bilinen kurallardan başlayalım. Sıfır hariç her sayının sıfırıncı kuvveti 1'dir diye söylemişiz. Mesela sıfır hariç her sayının sıfırıncı kuvveti. Yani 5 üzeri 0 diyebiliriz arkadaşlar 1. Eksi 2 üzeri 0 diyebiliriz arkadaşlarım 1. 0 üzeri 0 dersek zaten burada da belirtmiştik, 0 hariç her sayının sıfırıncı kuvveti. Bu da arkadaşlar tanımsız olarak karşımıza çıkacaktır. Ama bununla ilgili fazla karşımıza bir soru gelmeyecektir. Şimdi ikinci kuralımız her sayının birinci kuvvetinin değeri kendisine eşittir. Mesela 5 üzeri 1 eşittir 5. 6 üzeri 1 eşittir 6. 7 üzeri 1 eşittir 7. 0 üzeri 1 eşittir arkadaşlar 0'dır. Üçüncü kural 1'in bütün kuvvetleri 1'dir. Mesela 1 üzeri 3. Şimdi üslü sayıları biz şöyle söylüyorduk. 1'i 3 defa yan yana yaz ve çarp. Yani 1 çarpı 1 çarpı 1 çarpı 1 eşittir. Yani burada bir tane fazla yaptık. 3 tane 1. Yine kaç gelecektir? 1. 1 üzeri 4. 1'i 4 defa yan yana yaz ve çarp. Yani 1 çarpı 1 çarpı 1 çarpı 1. Bu da yine kaç gelecektir? 1 gelecektir. Mesela 1 üzeri 1020'yi alalım. 1'i 1020 defa yan yana yaz ve çarptan yine ne gelecektir arkadaşlar? 1 gelecektir. Diğer bir kural, yani bizim dördüncü kuralımız, sıfırın sıfır hariç bütün kuvvetleri sıfırdır. Yani şu 0 üzeri 4 diyelim. Okunuşu şuydu. 0'ı 4 defa yan yana yaz ve çarp. 0 çarpı 0 çarpı 0 çarpı 0 yine kaç gelecektir? 0. 0 üzeri 20 dersek eğer 0'ı 20 defa yan yana yaz ve çarp. Yine cevap kaç gelecektir arkadaşlar? 0. Burada 0 üzeri 0 hariç demiştik zaten. Bunun da değeri tanımsız olarak nitelendirilir. Beşinci kural, negatif tam sayıların tek kuvvetleri negatif, çift kuvvetleri pozitif olur. Negatif tam sayıların tek kuvvetleri negatif, çift kuvvetleri pozitif olur. Yani şu mesela Eksi 2 üzeri 1, eksi 2 üzeri 3'ü alalım. Negatif tam sayıların tek kuvvetleri. Eksi 2'yi bir defa yaz. Eksi 2. Eksi 2'yi 3 defa yan yana yaz ve çarp. Eksi 2, eksi 2, eksi 2. Eksi ile eksi artı, artı ile eksi, eksi. 2 kere 2 4, 4 kere 2'den de 8 gelecektir. O zaman negatif tam sayıların kuvvetleri eğer tek olursa arkadaşlar sonuçta ne gelecektir? Negatif. Şimdi negatif tam sayıların kuvvetleri çift olursa, yani eksi 2'nin karesini alalım, bir de eksi 2'nin dördüncü kuvvetini alalım. Eksi 2 çarpı eksi 2 demekti. Eksi ile eksi artı, 2 kere 2'den 4. Eksi 2 üzeri 4 de eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı eksi 2, yani 4 tane eksi 2'nin yan yana yazılıp çarpılması. Eksi ile eksi artı, artı ile eksi eksi, eksi ile eksiden de artı gelir. 4 tane 2'nin çarpılması da ne gelecektir? 16. Yani tabanı negatif olan sayıların üstleri çift olursa arkadaşlar sonuç kaç gelecek? Sonuç pozitif gelecektir. Şimdi çift kuvvetlerde negatif işaret parantez içinde ise sonuç pozitif, dışında ise sonuç negatif olur demiş arkadaşlar. Çift kuvvetlerde negatif işaret parantezin içinde ise sonuç pozitif, dışında ise sonuç negatif olur. Yani mesela eksi 2'nin ikinci kuvvetini alalım. Şu. Burada şuna bakıyorduk. 2 parantezin üstünde. O zaman eksi 2 çarpı eksi 2 diyeceğiz. Eksi ile eksinin çarpımı artı 2 kere 2'den de ne gelecektir? 4. Şimdi şöyle bir şey verseydi eğer bize. Eksi dışta, 2 burada, üstünde de 2 olsun. Şimdi 2 parantezin arkadaşlar üzerinde, parantezin içinde 2 var. Yani buradaki üssün dıştaki eksiye bir etkisi yok. Onun için eksiyi başa atarım. 2 ile 2'yi çarparım. Buradan da cevap ne gelir arkadaşlar? Eksi 4 gelir. Devam ettirelim kaldığımız yerden. Burada negatif kuvvet diye bir şey vermişiz. Negatif kuvvet zaten bu 8. sınıfta ilk defa gösterilen bir kuralımızdı. Bu yeni nesil soruları çözerken de arkadaşlar yine buradaki bilgilere ihtiyacımız var. Siz de bu sorulara geçmeden önce bir daha buradan bir tekrar edersiniz. Ondan sonra yeni nesil sorulara geçersiniz. Şimdi bir üslü ifade de paydan paydaya ya da paydadan paydaya alındığında üssün işareti değişir. Yani değiştirdiğiniz zaman payla paydanın yerlerini değiştirdiğiniz zaman diyor ki üssün de işaretini değiştirin. Şöyle göstermişiz mesela. A üzeri eksi 1 kuvvet negatif. Bunun altında ne vardı? Gizli 1. Bunu artı 1 olarak dönüştürmeniz için payla paydanın yerini değiştiriyordunuz. Yani 1 bölü a eşit üzerine ne geliyordu? 1. Mesela Eksi 2 üzeri 1. Altında gizli bir 1 vardı. Bunu ters çeviriyorduk. 1 bölü 2. Eksi 1'de ne oluyordu arkadaşlar? 1. 1 bölü 2'nin de birinci kuvvetine gelecektir. 1 bölü 2 gelecektir. Şimdi diğeri 2 bölü 3 üzeri eksi 2. Şimdi kuvveti negatif. O zaman payla paydanın yerini değiştireceğim. Yani 3 bölü 2'nin karesi olacak. 3 bölü 2 ile yan yana iki defa yazıp çarparsanız 9 bölü 4 gelecek. Eksi 3 kuvvet arkadaşlar negatif. Şurası eksi. O zaman payla paydanın yerini değiştiririm. Burasını eksiden kurtarırım. Yani 3 bölü 1 üzeri arkadaşlar 3 olur. Eksi 3 yerine artı 3'e bıraktı. 3 bölü 1 dediğimiz şey 3. Üzerinde de 3 var. 3 üzeri 3 yani 3'ün kübü. 3 çarpı 3 çarpı 3'ten 27 gelecektir. Şimdi şurada yine kuvvetlere dikkat ederseniz negatif. Negatifi pozitife çevirmem lazım. 3'ün altında bir gizli 1 vardı. Buraya arkadaşlarım ters çeviriyordum. Ters çevirirsem 1 bölü 3 üzeri 3 gelecek. Bu da 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 3'ten 1 bölü 27 gelecektir. Şimdi diğeri 9 üzeri eksi 2 verilmiş. Altında gizli 1 var. Kuvveti negatif. Negatifi pozitife çevirirken şunu yapıyorduk. Ters çeviriyorduk. 1 bölü 9'un üzerine 2'yi alıyordum. Bunu da açtığınız zaman 1 bölü 9 çarpı 1 bölü 9'dan 1 bölü 81 gelecektir. Şimdi ikisini toplamamızı bizden istemiş. O zaman 1 bölü 27 artı 1 bölü 81 yapıyorum. Paydalarını eşitliyorum ve bunları topluyorum. 3 bölü 81 artı 1 bölü 81. Buradan da 4 bölü 81 gelecektir. Diğer örnek burada tek olarak verdik arkadaşlar bunları. Şimdi eksi 3 üzeri eksi 4. Dikkat ederseniz tabanla negatif, üstü arkadaşlar negatif verilmiş. O zaman yine bizi şurası ilgilendiriyordu. Burayı her türlü pozitif yapmamız gerekecekti. O zaman tabanı ters çevireceğim. Çevireyim. Eksi 1 bölü 3'ün dördüncü kuvveti olacak. Tabanı negatif, üstü çift sayı ise buradaki işlemin sonucu ne çıkacaktı? Pozitif. 1'in dördüncü kuvveti 1, 3'ün dördüncü kuvveti de 81. Yani arkadaşlar fazla karıştırmanıza gerek yok. Hem taban negatif hem üst negatif verilirse ne olacak? Buradaki amaç şu: üssü negatiften pozitife çevirmek. Diğeri 5 üzeri eksi 3, 5 üzeri eksi 3. 5'in altında gizli bir 1 var. Şurası negatifti, burasını ters çeviriyorduk. 1 bölü 5 üzerine ne geliyordu? 3. Bunu da açtığınız zaman ya da şöyle yazabilirsiniz. 1'in kübü 1, 5'in kübü 125 işlemin cevabı. Şimdi yine aynı kafa karıştıran sorulardan bir tanesi.
Tabanı da negatif, üstü de negatif verilmiş. Benim amacım üssünü negatiften kurtarmaktı. Onun için de şunu arkadaşlar ters çeviriyordum. Çevireyim. Eksi 1 bölü 3 üzeri 3. O da eksi 1 bölü 3'ün kübünden taban negatif bir sayı ise üstü de tek gelirse işaretimiz ne olacaktı? Eksi 1'in kübü 1, 3'ün kübü 27. Yani cevabımız eksi 1 bölü 27 gelecektir. Geçtik diğer bir sayfaya. Burada da üslü sayılarda çarpma, üslü sayılarda bölme, yani üslü sayılardaki işlemler arkadaşlar. Bunları da yine hatırlatmak için ben hem kurallarını yazdım hem de birkaç tane örnek yaptım. Kuralları verdikten sonra örneklerle pekiştireceğiz. Şimdi üst sayılarda çarpma. İki şekilde oluyordu. Bir, tabanları aynı ise, ikincisinde de üstleri aynı ise. Şimdi tabanları aynı ise kuralım şuydu. Ortak olan taban yazılır, üstler toplanır, tabanın üstüne yazılır. Yani mesela eksi 3 üzeri 4 çarpı eksi 3 üzeri 5 verilmiş. Burada arkadaşlarım tabanlar aynı. O zaman ortak olan taban yazılır. Eksi 3. Üstleri toplanır. 4 artı 5. Buradan da işleminin sonucu eksi 3 üzeri 4, 5 daha kaç gelecektir? 9 gelecektir. Devam. Altta bir tane daha örnek verilmiş. Yine baktığınız zaman bunların yine arkadaşlar tabanları aynı. O zaman ortak olan tabanı yazarım. 2, üstleri toplarım. Toplayalım. 6, 5 daha 11. 11 eksi 7 4. 4 eksi 1'den de arkadaşlar kaç gelecektir? 3. Yani işlemin cevabı 2 üzeri 3. Şimdi ikinci kuralda şöyle, üslü sayılarda çarpma yapılırken bunların üstleri aynı ise ne olurdu? Üstleri aynı olursa tabanlar çarpılır. Ortak olan üssün bir tanesi üsse yazılır. Mesela 2 üzeri 4 çarpı 5 üzeri 4'ü vermiş. O zaman burada baktığınız zaman arkadaşlar üstler aynı. O zaman şunu yapıyorum. Tabanları çarpıyorum. 2 çarpı 5. Üstte de bir tanesini yazıyorum. 2 kere 5'ten 10. Üstüne de ne geldi? 4. Yani cevabımız 10 üzeri 4. Diğeri üstler yine aynı. Eksi 3, eksi 3, eksi 3. Tabanlar 3, 4 ve arkadaşlar 2 verilmiş. Üstler aynı ise tabanlar arkadaşlar çarpılır. O zaman tabanları çarpalım. 3 kere 4'ten 12. 12 çarpı 2'den 24. Ortak olan üssün bir tanesi de ne yapıyorduk arkadaşlar? Yukarıya yazıyorduk. Şimdi üst sayılarla çarpmayı şöyle söylemiştik. İki tane kuralı vardı. Birincisi tabanları aynı ise burada yapacağımız olay şu. Ortak olan taban yazılır, üstler toplanır, üste yazılır. Diğeri üstler aynı ise burada da şunu yapıyorduk arkadaşlarım. Üstler aynı olduğu zaman tabanları çarparım. Üstün bir tanesini sonucun üstüne arkadaşlar yazarım. Şimdi geldik bölmeye. Üslü sayılarda bölme işlemi. Bir numarada şunu vermiş. Tabanları aynı ise.
Çarpma ile bölme zaten biliyorsunuz birbirinin tam tersiydi. Çarpmada topluyorsam bölmede ne yapacağım arkadaşlar? Çıkartacağım. O zaman mesela a üzeri x bölü a üzeri y vermiş. Ortak olan taban a. Birinci üstten ikinci üssü çıkartırım. X eksi y. Şimdi alt tarafa geçtik. 4 üzeri 12, 4 üzeri eksi 3 gelecek. Burada ortak olan tabanımız arkadaşlar 4. Birinci üstten ikinci üssü çıkartacağım. 12 eksi, buraya dikkat ediyorduk. Bakın birinci üstten ikinci üs çıkacak. Birinci üssüm 12 eksi ikinci üssüm eksi 3. O zaman iki tane eksi var burada yan yana gelmiş. 2 eksi, eksi ile eksinin çarpımı artı oluyordu. O zaman buraya 4 üzeri 12, 3 daha kaç gelecektir? 15. Şuraya dikkat. Diğeri 3 üzeri eksi 4 bölü 3 üzeri eksi 5 verilmiş. Ortak olan taban 3. Birinci üstten ikinci üssü çıkartacağım. Eksi 4 eksi eksi 5 arkadaşlar. Ortak olan tabanımız neydi? 3. Çıkartma yaparken iki tane eksi yan yana, eksi ile eksiyi çarptım. Artı eksi 4. 5 tane gelecektir. 1. 3 üzeri 1'den de cevabımız arkadaşlar 3 gelecektir. Şimdi üst sayılarda bölmede şunu verdik. Tabanlar aynı ise ortak olan taban yazılır. Birinci üstten ikinci üst çıkartılır. Şimdi burada bu sefer şu. Üstleri aynı olursa tabanları bölerim. Üssün bir tanesini de üste eklerim. Yani arkadaşlar mesela 4 üzeri 5 bölü 2 üzeri 5. Bakalım. 4'ü 2'ye bölersem 2. Üstünde de ne vardı arkadaşlar? 5. Yani bunun cevabı 2 üzeri 5 gelecektir. Diğeri 15 üzeri eksi 4 bölüsünde 5 üzeri eksi 4, üstleri aynı. O zaman payı ve paydayı birbirine böleceğim. 15'i 5'e bölersem 3. Üzerine de ne gelecektir arkadaşlar? Eksi 4 gelecektir. Şimdi bu da üslü sayılarda bölmenin kuralları. Bölme ile çarpma arkadaşlarım birbirlerinin tam tersiydi. O zaman şunu tekrar söyleyelim. Tabanları aynı olduğu zaman birinci üstten ikinci üst çıkartılır. Üstler aynı olduğu zaman arkadaşlar payı ve paydayı birbirine bölerim. Sonucunda da ortak olan üssü bunların arkadaşlar üstlerine yazarım. Şimdi üst sayılarda verilmeyen bir kısım arkadaşlar kitaplarda pek konu anlatımı olarak verilmez. Ama sorularda arkadaşlar karşınıza çıkar. Üslü sayılarda toplama diye bir şey vardı. Zaten çoğunuzun da burada takıldığı kısım. Mesela bir elma, bir elma daha, iki elma, bir elma daha, üç elma. 3 elma. O zaman şöyle. Bir tane 3 üzeri 3. Bir tane daha iki tane 3 üzeri 3. Bir tane daha 3 tane 3 üzeri 3. Yani şöyle yazabilirim. 3 tane 3 üzeri 3. Şimdi 3 şöyle yazılabilir. 3 üzeri 1 olarak yazılabilir. Çarpma yapılırken tabanları aynı 3. 1, 3 daha kaç gelecektir? 4. Yani cevap 3 üzeri arkadaşlar 4. Bir alta inelim. Bakalım. 5 üzeri eksi 4, 5 üzeri eksi 4, 5 üzeri eksi 4, 5 üzeri eksi 4, 5 üzeri eksi 4. Yani 1, 2, 3, 4, 5 tane 5 üzeri eksi 4 var. O zaman şöyle 5 çarpı 5 üzeri eksi 4 diyoruz. 5'in üzerinde ne vardı? 1 vardı. Artık çarpmaya döndüler. Çarpma yapılırken ortak taban yazılır. 5 üstler toplanır. Artı 1 eksi 4 daha kaç gelecektir? Eksi 3 gelecektir. Şimdi diğer örneğe bakalım. 5 üzeri 10 artı 4 5 çarpı 10 üzeri 4 artı 4 çarpı 10 üzeri 4 eksi 3 çarpı 10 üzeri 4 verilmiş arkadaşlar. Şimdi burada ortak parantezler diye bir şey vardı. Orada da şu. Mesela 10 üzeri 4'lerin hepsi arkadaşlar aynı mı? Aynı. Güzel. O zaman ben bunları 10 üzeri 4'ün parantezine yazayım. Buradan ne gelecektir? 5. Aradaki işaretimiz artı. Buradan ne gelecektir? 4. Aradaki işaretimiz eksi. Buradan ne gelecektir? 3. O da eşittir. 5, 4 daha 9. 9'dan 3 çıkarsa arkadaşlar 6. Çarpısında da ne vardı? 10 üzeri 4 vardı. Tabi burada üslü ifadelerin hepsi aynı olduğu durumlarda ortak parantezleri alıyoruz. Şimdi mesela bir alttaki örnekte arkadaşlar zaten sizi zorlayan kısımlar buralardı. Mesela 7 üzeri 7 artı 7 üzeri 6 artı 7 üzeri 5 diye bir şey verildi. O zaman burada şunu yapıyorsunuz. Küçük olana diğerlerini benzetebilirsiniz. Mesela çarpma öğrenmiştik. Şöyle 7 üzeri 7'yi 7 üzeri 2 çarpı 7 üzeri 5 olarak yazdık. Artı 7 üzeri 6'yı 7 üzeri 1 çarpı 7 üzeri 5 olarak yazdık. Artı 7 üzeri 5'i de başına bir katsayısını kullanarak 1 çarpı 7 üzeri 5 olarak yazalım. Şimdi bu artık yukarıdaki örneğe dönmüş oldu. Yukarıdaki örnekte de biz ne yapmıştık? Mesela 10 üzeri 4'ler aynıydı. 10 üzeri 4'ün parantezini almıştık. Burada da 7 üzeri 5'ler aynı. 7 üzeri 5'in parantezini alacağız. Şimdi burada 7 üzeri 2 49 olarak yazabilirim. Artı bir 7'miz var. 7 üzeri 1 direkt 7'dir. Onu da yazdım. Artı şurada bir 7 üzeri 5'in önünde ne vardı arkadaşlar? Gizli bir 1 vardı. Onu da yazdık. Şimdi parantez içini halledelim. 49 1 daha 50. 7 daha arkadaşlar 57. Çarpısında ne var? 7 üzeri arkadaşlar 5 var diyebiliriz.
Arkadaşlar dersteki gibi pek keyifli olmuyor ama yapacak bir şey yok. En azından unuttuğunuz kuralları buradan bir tekrar edersiniz. Bundan sonraki kısımlarda da ben üslü sayıların diğer arkadaşlar kurallarını da size anlatacağım. Bu üssün üssü vardı, onun kuvvetleri vardı, bilimsel gösterim vardı. Onları da arkadaşlar artık bir sonraki videolardan takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere tekrardan.